Estetik için en uygun yaş hangisidir? Hangi yaştan önce estetik yapılmaz?
Günümüzde estetik ameliyatlar gittikçe popülerleşmekte ve estetik sayısı artmakta, yaş da bununla birlikte yavaş yavaş geriye doğru gitmekte. Uygun olan yaş kişinin psikososyal gelişimini tamamladığı, kendi vücut beden algısının oturduğu yaşlar. 20'li yaşlardan sonra bu ameliyatlar rahatlıkla yapılabilmekte. Tabii bunun bir istisnası var. Özellikle kepçe kulak ameliyatları kulak gelişimini tamamladığı 5-6 yaşlardan sonra çocuk okula başlamadan önce tercih edilebilmekte bu ameliyatların yapılabilmesi. Bunun sebebi okul döneminde çocukların deformitelerinden dolayı arkadaşları tarafından alay edilmesi ya da bir şekilde rencide edilmesinin önüne geçmek, daha kolay bir okul hayatını sağlamak.